Şimdi patlıcan yemeğimiz hazır oldu. Bunda yaptığım tek hata eti biraz daha kavurup sonra yapacağım ama olsun. Zaten küçük küçük kesim etler, bayağı küçük parçalar. Bir şey olmaz. Bu şekilde yemek yaptım. Videoya niye bunu da ekledim onu söyleyeyim size. İnsanoğlu isteyince her şeyi yapabiliyor abi. Ben şu yemeği var ya yapmak aklımın ucundan gelmiyor. Basittir. Bayanlara göre basit. Bana göre zor. Ben yapıyorum ama bir erkek olarak artık kendim yemek yapmayı öğreneceğim. Ve yemek yapmayı öğrenmemdeki neden şu. Şimdi düşünsenize, siz buradasınız, erzak alacaksınız. Mesela pirinç, şu bu. E bunları pişiremedikten sonra ne olacak? Sürekli dışarıda yemek yemeniz gerekecek. O yüzden siz de mesela illa bayan olacak diye bir şey yok. Ya erkek adam da isterse yemeğini yapabilir. Ha benim için zor. Çünkü çok iş var. Daha hala düzenimiz mükemmel bir şekilde oturmadı. Zaten otursa bile iş bitmiyor burada. Bahçesi var, şuyu var. O yüzden sizler de yapın. Çok basit. Bakın patlıcan yemeği yaptım. Etli patlıcan yemeği. Daha önce hayatımda yapmadım ben bunu. Tamamen kafamdan attım. Yanlış olmuş olabilir. Sorun değil. Yapa yapa öğrenirim. Ha tadına bakacağım şimdi. Pilav da bu. Pilavda yalnız bunyon yok. Pilavı aslında pilavı da klasik bir yöntemde yapmadım. Bunyon olmadığı için. Bir de bakın iki tane küçük tencerem var. Başka benim tencerem yok. Şöyle bir kap var. Bunda kapağını kaybettim. Daha sonra tencere falan alacağım. Böyle bir deneme yapıyorum şu an. Pazardan mesela alışveriş yapıyorum. Yemek yapacağım artık. Ben dışarıda yemek yemek istemiyorum. Ama bir gün doğaçlama video çekeceğim. Bir de size yeni civcivlerimiz var. Onları göstereceğim. Yeni değil daha doğrusu Instagram'da paylaşmıştım ama. Bu bana yeter.
İnanamıyorum ya. Vallahi yemek yapıyorum artık. Ya inanıyorum daha doğrusu da şey yapmak gerekiyor. Dostum yemek dinlendi. Şimdi tadına bakacağım. İnşallah tadı iyidir. Bu arada şöyle biraz etrafı göstereyim. Cellat bu benim kral, dur. Şşt. Ulan öküz gibi yiyorsun. Hala ben bunlarda, ben bu köpekten var ya daha az yemek yiyorum. Şşt, dur. Yalnız çok güzel bir köpek oluyor bakın. Şimdi cellat bırak bir yemeğimizi yiyelim kral. Şşt. Bismillahirrahmanirrahim. Sana veremem kral. Al. Lan ne aç adamsın ya. Patlıcan yemek bomba olmuş. Vallahi var ya bu kadarını beklemiyordum ya. Acayip lezzetli. Düşünün ben bir dahakine bunun daha daha da iyisini yaparım. Abi şunu dışarıda yemeye kalkın burada. yüz T L şu. Bir öğün yüz T L. İki öğün yeseniz iki yüz T L. Bana ne kadar mal oldu bu? Diyelim aşağı yukarı bana şu otuz T L'ye mal oldu. Belki de yirmi otuz T L. Bu arada ben ekmek yemiyorum. Sadece kahvaltıda ekmek yerim. Bir de mangalda. <coughs> Bak. Al. Al. Gel. Gel bak gel. Al. Al babam al. Al. Lan burada lan burada. Al. Al oğlum al. Burada bak. Al. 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 Dostlar bu arada şimdi size civcivleri göstereceğim ama göstermeden önce bir şeylere değinmek istiyorum. Zilli de merhaba diyor. Fuf. Şimdi dostlar biliyorsunuz bahçe yaptım ben şu tarafa. Bu arada şu benim yeni motorum. Yani artık arabam yok. Arabanın motoru gitti dostlar. Ben de motor aldım. Arabayı verdim yani fiyatını. Ya kısaca araba satıldı ama uygun fiyata sattım. Artık ilerleyen zaman kışa doğru araba alırım. Şimdi Şuraya biliyorsunuz bahçe yaptık. Şuralar işte ne bileyim o ne çapa makinesiyle sürüldü. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bizim ben suyun sözleşmesini yaptım. Tarımsal sulama. Haziran'da açılacak ama tabii ki Türkiye'nin işlerini biliyorsunuz hiç belli olmuyor. Açılmayabilir. O yüzden bahçeyi yakınıma, yani şu kısma bir, sadece sebze yetiştirebileceğim şu alana bir dikdörtgen bir şey yapacağım. İşte patlıcanımı, domatesimi, ne bileyim neyse onları ekeceğim. Arada saksılara ekerim, bilmiyorum. Çünkü su açılmaz falan ölüyor dostum, olmuyor. Bu arada şimdi size yeni civcivlerimizi gösterelim. Bu civcivleri ben çekmiştim. Bu arada bu ses niye düşünen varsa bu alarm dostum. Mesela şey var. Dedektör, böyle detection var. Mesela insan görünce kamera alarm veriyor. Aynı anda hemen kim gelirse gelsin mesela benim telefonuma bilgi veriyor. Aa, zilliye bak. Zille hiç böyle yapmazdı bakın. Artık köpeklere böyle böyle şey yapmaya başladı. Kendini şey yapıyor. Şimdi dostlar burada civcivlerimiz var. Bunlarla ilgili bilgi vereyim. Dur. Çıkın çıkın çıkın. Şşş. Ben bunları alalı yaklaşık dört gün falan oluyor. La oğlum durun la. Dur dur. Dostlar ben bu civcivleri aldım ama hiçbirini öldürmedim. Ama şu siyahlar var ya aldım bakın. Siyahlardan tek bu kaldı. Şimdi burada etlik civcivler var. Şu bir. İri olanlar etlik. Bakın şunlar. Şu an dört haftalık falan herhalde. Ya da üç haftalık, tam bilmiyorum. Ondan sonra şurada Sussex diye geçiyor herhalde. Yumurta civcivleri. Mesela şu da yumurta civcivi. Kaç tane etlik var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya sekiz ya dokuz tane etlik olacak. Şu iki. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane pardon. sekiz tane etlik almışız. Şunlar da yumurtalık. Bakın bunlar kendilerini kurtardılar. Bayağı büyüdüler. Ve hiç öldürmedim. Yani şuraya da bir lamba taktım. Sıcak ampulleri var. Yaklaşık bir kaç diyelim on beş voltluk bir ampul var ama ısı dağıtıyor.
Ben bunları işte geçen getirttim şu şunları. Şunları da pazardan aldım bakın, etlikleri. Ben bu etlikleri bahçeye salacağım. Doğal beslenecek. Tabii onlar kesilip yenecek dostlarım. Ee, bazı hayvansever takipçilerimiz vardır. Ya işte benim mesela bu nasıl hayvansever falan diye. Dostlarım bunlar kesilip yenilecek. Ben kendim yiyeceğim. Hani artık mesela ürettiğim şeyi de yemek istiyorum. Zaten dışarıdan da tavuk alıyoruz. Aynı hesaba giriyor. Ama kesimini falan ben yapmam. Ben mesela öldüremem. Kesemem ama yerim. İşte onu büyük bir ihtimal İhsan abiye rica ederim. O keser. Hepsi aynı anda kesilip dolaba gidecek. Büyüdükleri zaman. Bunlar tabii ki büyüyecek, yumurtalık olacak. Baba şu ne kadar tatlı. Şu da bakın bayağı büyüdü dostum. Bir tane bu kaldı. Şimdi ilerleyen zaman, yani bu hafta bakayım günlerden ne? Herhalde Perşembe günü bir yüz civcivimiz daha gelecek. Hepsi Ataks ırkı. yüz tane civciv gelecek. Bunları buradan transfer edeceğim. Ya da böyle yapacağım. Ataksların bir otuz tanesini buraya koyacağım. Bunun gibi bir şey daha ayarlayıp onun içinde tutacağım. Bu arada inanılmaz bir uykum var. Yani konuş, böyle konuşurken bile bir yorgunum. Bir de dün de enteresan bir gün geçirdim. Dün mahkemeye çıktım. Çünkü ben Antalya'daki mahkemelerime gitmedim. Gitmeyince de yakalanma emrim çıkmış. Ben de arabayı noterde sattım. Bir baktım sivil polisler geldi beni aldı. Sonra mahkemeye çıktık. O yüzden Antalya'ya gitmem gerekiyor mahkemeye. Ben gitmemiştim. O olayda muhtarla olan eski Beycik köyünde muhtar vardı biliyorsunuz. Onlarla olayımız oldu. O mevzu. Anasını satayım. Bir de öyle bir yalancılar ki dostlarım ya. O insanlar var ya, gerçekten insan değilmiş. Ben onu anladım. İfadede mesela hiç dikkat etmiştim. Okudum. Yok evimize geldi. İşte köpeklerle yürüyorduk biliyorsunuz. Yok bize saldırdı. Ulan kendi bize odunla saldırdı. Adam bizi saldırdı göstermiş. Allah'tan videoya çekmişim. Dün hakime gösterdim videoyu. Adam güldü ya. Oğlum dedi sen nasıl bu köye gittin? Bunlar nasıl insanlar dedi. Dostum bunu diyen de hakim, yani Türkiye'nin hakimi. Balıkesir'de. Neyse onu halledeceğiz. O basit o işler. Burada böyle aldık bunları ama şu kekik, şu mor reyhan diyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Semizotunu biliyorum. E, pembe domates, soğan diyor. Soğan banka mı? Bu ne oluyor tam bilmiyorum. Bunlar da işte bakalım ekmeye çalışacağım dostum. Bunları ekleyeyim dedim.
İki gün arabanın satışıdır, şuyudur, ekspertizi, onlarla uğraştım. Sonra gittim motor aldım. Motor çok güzel bir motor. Yani mükemmel mi değil ama en azından Çin malı değil. Yine Asya malı ama Hindistan malı. Ben bayağı ben motoru beğendim. İkinci el aldım ben bunu. Yaklaşık otuz beş bin T L'ye. Güzel. Ben buna daha sonra video da çekeceğim. Bu arada lastiğin arkasını dün dubleks lastik mi ne varmış bunda? Şurada bir hızlı gidiyordum. Böyle taş tümsek vardı. Neyse tümsekten ön zıpladı. Arkası da taşa çarptı. Şu jant biraz eğildi, sonra hava attı. Neyse onu düzelttik. Köydeki sağ olsun komşular yardım etti. Sonra bir hava bastık. Şu an iyi ama daha sonra ufak tefek yamukluklar var jantta. Onu arkayı düzelttireceğim. Zil ya bakalım, fuf var burada. Motor güzel. Ya şu modelini merak edenler olursa diye söyleyeyim. iki bin on sekiz model motor. on dokuz bin kilometrede temiz kullanılmış. Zaten arkadaşımdan aldım burada, esnaf. Bundan daha kötülerini istiyorlar. Biraz kirlendi. Bununla daha sonra kafama kamera takıp foto kapanı falan kurmaya gittiğimizde bu motorla gideceğim dostum. Çünkü motor çıkabiliyor. Aslında arazi motoru alacaktım. Çin malı. Yaklaşık sıfırlar kırk iki bin T L falan. kırk üç bin T L. Ama bu motoru dostum önüne yiyecek falan koyabilirim. Çarşıya yine gidip. Ama dağ motoruyla nereye ne koyacağım? E bir de selesi de onun ince. Rahat ettirmez. Uzun yola gelmez o. Abi nasıl bir uykum var ya. Bu arada bir üç ay falan bu motoru kullanacağım. Ondan sonra dostlarım e, motor duracak, bir tane araba alacağım ama herhalde kötü bir araba alacağım. Çünkü araba fiyatlarına baktım, uçuk. Ya kötü Doğan olmuş yüz bin, yüz otuz bin T L, yüz kırk, hatta bir hıyarın biri iki yüz bin T L yazmış. Anasını satayım, iki yüz bin T L. Kötü Doğan Seleksiya. İğrenç bir araba. Ama olsun, ben alırım onunla. Daha sonra durumum olur, değiştiririm. Başka araba alırım. Başka da planlarım var zaten. İzle, ilerleyen zaman göreceksiniz. Şu kuşları da koyalım. Lan oğlum bir uçma lan, uçmayın. Dostum kalan elimde iki yavru bunlar kaldı. Dört taneydi. Şu sıka girdi. Bu benim denediğim bir kuş. Bunun annesi çingene, babası da kendi elimde olan bir kuştu. Aslında üretmek istemedim ama çıktı. Atamadım yumurtayı da, kıyamadım. Bu çıktı. Ben bunu uçurdum. Bu pis bir sıka girdi. Sağ sollara düştü. Ondan sonra daha üstüne düşmedim.
Güvercin videosu zaten çekeceğim. Şu an uçurduğumuz yavru bu var. Bu da iki haftaya başına bir şey gelmezse hazır olacak. Bu dayım Hakan Ayaz'la ortak çalışmamız. Bu arada bir şey fark ettim. Şunları bir içeri alayım da. Dur, geç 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 gidin hadi. Güvercin videosu haftada bir gün biliyorsunuz çekeceğim demiştim. Çekeceğim. Bakın şuraya bakın. Buraya düşen buğdaylar böyle çıkmış. Başaklara bak, kaç tane buğday var. Süper ya. Dostlar burada da videomu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.